Şöyle koyayım. Hemen Halitcan oyununa hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere P S iki bin on dört T S, yani Türkçe spikerin hazırladığı Full T S'yi anlatacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki parça indirdim. İki parçanın indirmesi olmuyor. İlk, birinci parça girin. Burada kurulum olan dosyaya girin. Hemen girsin. Ben bu kadar hızlı anlattım, sonra anlatayım. Yani sonra dedim video sonunda. Hemen girsin ya. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi böyle bir kurulum dosyası geliyor. Set dosyası geliyor. Burada devam deyin. Burada nereye kurduysanız mesela, yani yerel disk C'yi kurduysanız yerel disk C'de yerel disk D'de kurduysanız yerel disk D'ye girin. Pro Evolution Soccer dosyasına. O indirdiğimiz dosyaya tıklayın. Ondan sonra böyle buradakilerin hiçbir şeyini ellemeyin. Tamam deyin. Burada zaten böyle oluyor. Kuruluma başla deyin. Direkt başlayacaktır. Tamam deyin. Zaten P S kurulumuna girer girmez aynı olacaktır. Kaç dakika konuşuyoruz? Bir dakika buçuk dakika. Evet arkadaşlar, bugün Halitcan'ın bu kadar. Bugün sizlere P S iki bin on dört H S'nin şeyini, kurulumunu göstermiştim. Neden bu kadar hızlı çekiyorum? Neden bu kadar hızlı çektiğimi söyleyeyim arkadaşlar. Bilgisayar, telefonumun hafızası, yani çektiğim te-, şey, videonun hafızasında hiç boş yer kalmadı. Üçüncü dakikada video isla-, iflas ediyor, yani kapanıyor. O yüzden ben de hızlı anlatayım dedim. Halitcan'dan oyundan bu kadar arkadaşlar. Abone ve beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. İyi günler arkadaşlar. Halitcan oyundan bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.